Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizler. Evet, yeni görüntüleri ve yeni kareleri geldi. Güzeller güzeli kızım Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem yeni paylaşımlar geldi. Ee, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş dokuz bölümünün ikinci fragmanı az önce kanalımda yayınlandı. Ee, muhteşem sahneler sizi yine ekranlara kilitleyecek. Sıla Türkoğlu'ndan gelen bu güzel paylaşım güzelliğe yeni güzellik katmış ve şu anda gördüğünüz kareler ise yeniden bugün gelmişti. Magazin Turu kanalımda da yerleştirdim. Fanların, e, gizli sakladığı ve yeni çıkarılan, e, paylaştıkları, e, yeni görüntüleri de Sıla Türkoğlu'ndan eğlenceli bir paylaşımdı. Ee, yeni görüntüleri de söyleyebilirim bu arada. Ee, Sıla Türkoğlu'nun, e, çok güzel bir haberi daha gelmiş. Bir iki bin yirmi dört yılın dünya, e, yüz yirmi ülkeden en güzel kadın, e, sıralaması oldu. Sıralamada Sıla Türkoğlu onuncu yerde yüz yirmi, e, ülkeden yüz yirmi ülkeden olan en güzel kadın sıralamasında Sıla Türkoğlu onuncu yerde durdu. Tebrik ederiz kızımızı en güzel kadın, e, sıralamasında önlerde olduğu için ve kızımızın en güzel haberlerini böyle sizler için getirmemi istiyorsanız lütfen bu tarz videolarımı beğenin ve bildirim zilini açık bırakın. Bu arada arkadaşlar bir şey de söyleyeyim size. En kötü haberlerden biri söyleyebilirim. Benim için kötü Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nden çıkma haberleri geliyor. Ee, ve bu arada bunu haftanın en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu Sıla Türkoğlu. Ee, sıralamada yine öndedir. Tebrikler kızımıza. Merve Boluğur'un Sıla Türkoğlu'nun yerine geleceği söyleniliyor. Birsen Altuntaş'a da sordum. İnşallah cevap verir. Verir vermez sizlerle paylaşacağım. Diziden çıkar yoksa çıkmıyor mu? Merve Boluğur'un diziye gelmesi doğru mu yanlış mı? Birsen abladan haber gelir gelmez Magazin Turu kanalımda yerleştireceğim. İnşallah ki haberimiz yalan, yalan olur, doğru olmaz. Sıla çıkarsa diziden ben Sıla için ve Kızılcık Şerbeti diğer oyuncular da mükemmel oynuyor. Yani hayranı olduğum için, e, Sıla'nın daha çok dizide kalma, kalmasını istiyorum ve Sıla giderse dizi, e, düşüş, e, bence düşüş yaşar. Yani hayranları ve sevenleri daha çok olduğu için Sıla'nın dizide kalması daha uygun biliyorum. E, evet arkadaşlar.